Kılıçlarımız kanla sulanıncaya kadar vaktimiz kan üzeredir.
Şehir Osmanlı casusu dolu.
Karşınızda and içerim. Bu işin cümle sorumlusu kahru perişan olacaktır.
Sultanımızın hükmünü bildirmeye geldim. Teke Sancak Bey'i Esat Bey'dir.
Mehmet'e gönderdim.
Kimsin sen?
Yeniçerinin intikamı.
Justiniani'yi öldüreceğim.
Senden geriye yalnız küllerin kalacak vali.
Allahümme ya müfettihel ebvab, iftah lena hayral bab.
Amin.
Amin.
Canım uğrunuza feda olsun sultanım.
Asıl hedefimize dönebiliriz. Kızıl elmamız Konstantiniyye.
Mehmed Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.